Eğitici T V'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Windows'ta nasıl resimli parola oluşturulur bundan bahsedeceğim. Resimli paroladan kastımız e, bildiğiniz üzere genelde en çok kullanılan şifre türü zaten yazılı şifredir. İşte büyük harf, küçük harf, özel karakterle oluşturulan tek yaptığınız klavyenizden girdi yazıp şifre oluşturmaktır. Windows sekiz işletim sisteminden sonra Windows yeni bir yenilik getirdi. Windows'da resimli parola oluşturulabiliyordu. Peki bu resimli paroladan kastımız ne? Bir resim var, görsel var. Bu görselin üzerine belli şekiller çizerek bilgisayarımızı açabiliyoruz, oturumumuzu açabiliyoruz. Yani herhangi bir klavyeden giriş yapmıyoruz. Sadece faremizle e, belirlediğimiz geometrik şekilleri giriyoruz oraya. Şekiller çiziyoruz yani. Bu şekiller nokta, çizgi ve daire. Şimdi bunlardan bahsedelim. E, hemen Windows'ta arama kısmına gelip ayarlar yazıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle ayarlar çıkacaktır. Bu e, Windows e, onda geldi sanırım bu ayarlar. Aynen bu şekilde ayarlar penceresine e, geldik. E, bu denetim masası değil yalnız. Denetim masasına benzer ama e, e, denetim masasına değil yalnız. Bu Windows onda gelen yeni ayarlar. Sadece ayarlar yazarsanız çıkacaktır aynı benim gibi. Bu ayarlara giriyoruz. Buradan hesaplara tıklıyoruz. Hesaplara girdikten sonra oturum açma seçenekleri diyoruz. Gördüğünüz gibi resimli parola burada. Ekle diyoruz hemen. E, zaten şimdi bizden şifremizi istiyor buraya giriş yapmak için. E, benim bilgisayarımda bir şifre var. Sizde şifre yoksa burayı sormayabilir. Ben bilgisayarımda kullandığım şifreyi yazdım, giriş yaptım. Tamam. Evet, şuradaki yazıları okuyalım isterseniz. Resimli parolaya hoş geldiniz. Resimli parola dokunmatik ekranda kişisel bilgisayarınızın korunmasına yardımcı olmanın yeni bir yoludur. E, dokunmatik ekranlarda evet kullanışlı gerçekten olabilir ama e, fareyle de çizebiliyorsunuz yani. İlla dokunmatik ekran olmak zorunda değil. Yalnızca size ait olan bir parola oluşturmak için resmi ve birlikte kullanacağınız hareketleri seçersiniz. Bir resim seçtiğinizde daireler, düz çizgiler ve dokunmatik içeren bir birleşim oluşturmak üzere doğrudan dokunmatik ekran üzerinde çizim yapabilirsiniz. Hareketlerin boyutu, konumu ve yönü resimli parolanızın bir parçası haline gelir diyor. Yani resimde nereye çizdiğiniz de önemli. Mesela bakın yuvarlağı burada çiziyor da siz gidip yuvarlağı burada çizerseniz kabul etmez ya da çizgi mesela bakın nokta oluşturdu ve çizgi şekli. üç geometrik şekil kullanılabiliyor ve üç tane hareket yapılabiliyor en fazla. Şimdi resim seçin diyerek ben bir tane resim seçeceğim bilgisayarımdan. Evet, masa üstünde bulunan bu image'i seçiyorum ben. Aç dedim. E, şu anda bu görseli resimli parola olarak kullanacağım. Bu görünüm nasıl diyor. E, şöyle bakıyoruz. Resmi istediğiniz konuma sürükleyin diyor. Şöyle resmi eğer çok büyükse oynayabiliyorsunuz sağa sola doğru ya da yeni resim seçebiliyorsunuz. Ben şöyle ortalamaya çalışayım birazcık. Şöyle tamam. Bu resmi kullan diyorum. Devam ediyoruz. Şimdi hareketlerinizi ayarlayın diyor. üç tane hareket yapabilme hakkım var. Resminizin üzerine üç hareket çizin diyor. İstediğiniz daire, düz çizgi veya dokunuş. Dokunuştan kastı nokta. Birleşimini kullanabilirsiniz diyor. Unutmayın, hareketlerin boyutu, konumu ve yönü ve bunları yaptığınız sıra resimli parolanızın bir parçası haline gelir diyor.
Yani, e, yaptığınız sıra, konum ve boyutu, çizginin bile boyutu çok önemli. E, şimdi burada hatırlatmak istediğim bir şey var. E, şöyle bir şey oluşturamazsınız ama bakın. Şimdi düz bir çizgi çizilebiliyor. Bakın düz çizgiyi gördünüz az önce. Bir de şöyle bir şey çizeyim. Bakın çizgi şöyle oluşturulabiliyor. Yalnız şöyle zikzaklı bir şey çizmeye çalışmayın sakın. Mesela, e, nasıl örnek vereyim? Mesela şöyle, şöyle bir şey çizmeye çalışmayın. Bakın onu yuvarlak algıladı. Olmadı. Yani, e, şöyle zikzaklı çizgiler çizilmiyor. Düz çizgi, tek bir nokta, herhangi bir yere tek bir nokta ve daire çizilebiliyor. Bunu aklınızda kalsın, unutmayın bunu. Yoksa, e, kendiniz bile açamazsınız, yani zor olur. Ve asla kendinizin bile zorlanacağı parolalar koymayın. E, giriş yapmanız çok zor olabilir. Şimdi baştan başla diyorum ben, tekrardan ayarlayacağım. O, o sonra onayla kısmına geçti. Şimdi e, nasıl bir şey yapabiliriz? Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Fare sol tuşuna basılı tutuyorum. Bakın tam şuradan başladığı noktadan şöyle dümdüz ilerletiyorum. Düz bir çizgi yapıyorum. Tamam. Birincisi bu. İkincisi de şuradan gelsin. Bakın başladığınız yer de önemli. Buradan başlamıyorum. Buradan başlıyorum. İkinci hareketimde şöyle olsun. Tamam. İkinci çizgimi de çizdim gördüğünüz gibi. Üçüncü son harekette nokta yapabilirim. Tam şu güneşin ortasına bir tane nokta bırakıyorum. Evet böyle. Gördüğünüz gibi resimli parolam bu. Tekrar onaylamam gerekiyor. Tekrar aynı parolayı giymem gerekiyor. Şöyle yapıyorum. Evet. Onayladı. İkincisini yapıyorum. Onayladı ve tek bir nokta tıkladım. Evet. Tebrikler, resimli parolanız başarılı oluştu. Windows'ta bir sonraki oturum açısında bunu kullanın diyor. Son dediğiniz gibi e, bir sonraki oturum açılışında bu resimli parolayı kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken, e, ben şimdi orayı gösteremeyeceğim. E, oturumu kapatmam gerekiyor. O yüzden video kaydı gerçekleştiremem orada. Tek yapmanız gereken burada çizdiğiniz aynı hareketleri sırasına, yönüne ve boyutuna uygun bir şekilde tamamen eksiksiz yapmak. Şimdi ben e, son diyorum buna. E, tekrardan resimli parolayı değiştir diyeceğim. Ee, evet tabii ki de şifremi istiyor. Bilgisayarımda kullandığım bir de şifre var tabii ki. Onu yazdım buraya. Ee, şu an hareketi unutursanız görmek için yeniden oynata dokun. Yeniden oynat diyoruz. Evet, birincisi bu. Gördüğünüz gibi şöyle. Tamam. İkincisi şöyle. Tekrar çizmenizi istiyor tabii ki. Tamam. Ve tek nokta. Evet. Resimli parolayı bu şekilde tekrar edebiliyorsunuz siz. İptal diyelim. Tekrar değiştir diyelim. Ee, şöyle hemen yeniden şifremi yazıyorum. Evet. Bu resmi kullan diyorum. Yeni oluşturacağım diyorum. Resimli parolayı değiştireceğiz şu anda. Ee, bir de şöyle bir şey yapılabilir. Ee, nasıl yapalım? Şöyle iki tane yuvarlak e, bulabilecek miyiz ki acaba? Yuvarlak bulabileceğimizi sanmıyorum ama birazcık zor olacak görsele göre. Ee, yani önemli değil. Mesela yuvarlağı ilk başta şöyle kullanıp tekrar şuraya bir yuvarlak daha kullanıp e, işte bir yere de çizgi çizebilirsiniz tam şöyle ortadan. Yani şu bile kullanılabilir. E, Ama sırası, boyutu ve yönü çok önemli hepsinin. Şimdi mesela şöyle bir şey de yapabilirdik. Fare sol tuşu tekrar şöyle yaptım. E, fare sol tuşuna basılı tutup tekrar şöyle çizdim. En sonuncusunda şöyle bir tane yuvarlak çiziyorum.
Tamam. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Yani, e, şöyle tekrar yaptım. Onayladı, tamam. Tekrar yaptım. Onaylan, tamam. Tekrar yuvarlağımı çiziyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi bakın yine yaptım. Yani üç e, geometrik şekil kullanılabiliyor. Çizgi, nokta ve yuvarlak. Bunların e, karışımıyla birlikte bir e, parola oluşturabilirsiniz. Yönü, boyutu e, ve nereden başladığınız çok önemli. Zaten yönü dediğim nereden başladığınız zaten. E, O yüzden bunlara dikkat ederek parolalar oluşturun. Sakın sizin bile zorlanacağınız parolalara girmeyin. Yoksa çok zor olabilir giriş yapmanız. E, ondan sonra şifreyle giriş yapmanız gerekebilir. Yani şifre aklınızda kalsın. Muhakkak bir şifre belirleyin bilgisayarınıza tabii ki normal e, bir şekilde. E, üç tane de koymak zorundasınız. iki, bir yapma şansınız yok ya da daha fazla e, yapma e, şansınız yok. E, sanırım benim söyleyebileceklerim bu kadar. Ben son diyorum. Bu şekilde e, kalabilir. Evet, benim resimli parola oluşturmakla ilgili anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.